Arkadaşlar herkese merhaba. 2020 Ağustos Öğrenci Başarıları Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle herkese iyi bayramlar diliyorum. Umarım bayramınız çok iyi geçiyordur. Aynı zamanda boş zamanlarınızda umarım hem yazılım hem siber güvenlik kurslarında kendinizi geliştirmeye devam ediyorsunuzdur. Şimdi biliyorsunuz her ay öğrencilerin getirdiği başarıları, yazdığı uygulamaları, geliştirdiği araçları tanıtmaya çalışıyoruz. Hem arkadaşlara destek olmanız açısından hem de geri bildirimler verip uygulamalarını ve araçlarını daha başarılı bir hale getirmesi açısından bu bültenleri yayınlıyoruz. Umarım siz de kendilerine destek olursunuz. Aynı zamanda umarım siz de bu bültenlerden kendinize bir ilham çıkartabilirsiniz. Ben hala 3 ay önce bana yollanan başarıları daha yeni yayınlayabildim. Her bültende en fazla 10 tane uygulama veya araç yayınlıyoruz ki ilgi dağılmasın. 2 ay önce yollayanlar önümüzdeki bültende çıkacaktır. O yüzden daha yayınlanmadıysa kusura bakmayın, yavaş yavaş oraya doğru geliyoruz. Öncelikle İsmail Hakkı Aydın'la başlayalım. Kendisi bir futbol uygulaması yapmış ve yine her zaman yaptığı gibi İsmail bunu bizle GitHub kodlarını paylaştı. Kendisi çok güzel bir uygulama ortaya koymuş. Hem screenshotlarını buradan görebilirsiniz kendiniz. Hani gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Futbol istatistiklerini gördüğünüz ve daha birçok içerisinde özellik barındıran bir uygulama. Güzel olan kısmı bir, İsmail bunu GitHub'da çok güzel bir şekilde dokümente etmiş. Hem kodlarına ulaşabiliyorsunuz hem de Android'in son teknoloji ürünlerinden ViewModel, Live Data, Data Binding, Navigation gibi ileri seviye Android kursunda gördüğümüz Jetpack öğeleriyle çalışarak yaptığı bir uygulama. O yüzden eline sağlık diyoruz. Mutlaka bunu indirip en azından GitHub'a gelip buradan kodlarını incelemenizi tavsiye ederim. Her zamanki gibi gayet güzel olmuş. Geçiyorum Nine oyununa, Mustafa'nın yazdığı bir iOS uygulaması. Gördüğünüz gibi bir oyun bu. 9 tane küre çıkıyor şu şekilde gördüğünüz gibi. 9 tane de rakam çıkıyor. Bunlar rastgele bir şekilde dağıtılıyor ve hızlı bir şekilde bunları bulmanız ve bir büyük skor yakalamanız, hani skorunuzu aşmanız bekleniyor sizden. Gayet düzgün bir şekilde yapılmış. Güzel de görünüyor. Umarız bu oyundan keyif alırsınız. Linklerine benim buradaki web sitemden ulaşabiliyorsunuz. Eğer YouTube'dan izliyorsanız bunu alt tarafta zaten ben bu web sitesine link veriyorum arkadaşlar.
Geçiyorum. Bilgilenelim bir Android uygulaması, Doğukan Çağlakpınar'ın yaptığı bir uygulama. Bunun içerisinde hem birçok konuda yeni bilgiye ulaşabiliyorsunuz hem de bu bilgileri bir quiz uygulaması ile ya da modülüyle takip edip kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Kendinizi test edebiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel bir fikir, gayet güzel bir uygulama. Doğukan'a eline sağlık diyoruz. Geçiyorum. Muhammed Şamil Demir Rectangular Prism and Cube Area diye bir uygulama yapmış. Şimdi bu bir kere Muhammed Şamil bizle hem uygulamayı hem de GitHub kodlarını her zamanki gibi paylaşıyor. Çok teşekkür ediyoruz. GitHub kodları paylaşılması çok önemli. Herkes kendini buradan geliştirebiliyor. Onun için bir kere öncelikle teşekkürler. Bunu daha önceki bültende de belirtmiştim zaten. Muhammed her bültende bir tane uygulama sağ olsun yayınlıyor. Burada gördüğünüz gibi aslında basit bir uygulama. Yani küplerin alanını, hacmini vesaire hesaplayabildiğiniz bir uygulama. Bir kere kendisi şunu belirtiyor. Bu basit uygulamalar eğer çok iyi uygulanırsa niş bir kitleye hitap ettiğiniz için sizin uygulamanız ön plana çıkıyor ve kendisi reklam vesaire de buralara entegre ettiği için en çok parayı bu tarz basit uygulamalardan kazandığını söylüyor. O yüzden hem bu önerisi ve ipucu için teşekkür ediyoruz hem de kodları paylaştığı için teşekkür ediyoruz. GitHub'tan bu kodlara ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Ulaş Özalp Industrial Chronometer. Kendisi bir kronometre yapmış. Fakat özellikle endüstride kullanılması için ve üretim gibi yerlerde böyle hassas ölçümler yapmanız gereken durumlarda size birçok özellik sağlıyor. Gördüğünüz gibi üzerinde çalışılmış. Mühendislikle uğraşan ve bu konularla ilgisi olan veya bu konularda çalışan, bu alanlarda çalışan arkadaşların mutlaka incelemesini tavsiye ediyorum. Eline sağlık diyoruz Ulaş'a. Geçiyorum Ahmet Çelik yapılacaklar listesi, yine bir Android uygulaması. Gördüğünüz gibi oldukça basit ve güzel kullanışlı bir arayüz sağlanmış. Hem yapılabileceklerinizi hem de hatırlatmalarınızı kurup sonra yapıldığında işaretleyebildiğiniz gayet güzel görünümlü bir uygulama. O yüzden eline sağlık diyoruz Ahmet'e. Umarız kendi kategorisinde hemen hak ettiği yeri alacaktır. İniyorum Web App Analyze Yakup Eroğlu. Yakup bir kere şunu söyledi. Benim yaşım 16 ve ben bunları yapabiliyorum, şu andan başladım dedi. Öncelikle tebrik ediyoruz. Python'da yazılmış bir uygulama. Web pen testing yaparken ki eğer takip ettiyseniz geçen ay bir web pen testing ve bundan nasıl para kazanabileceğinizi anlatan bug bounty, hani legal olarak etik hackerlıktan para kazanmanızı anlatan teknikleri öğreten bir eğitim yayınladık. Orada özellikle işte DirBuster gibi birçok aslında araçla Saklanmış URL'leri, alt domainleri, subdomainleri bulabileceğimiz, port taraması yapabileceğimiz birçok araç görmüştük. İşte o araçlardan bir tanesi de artık burada Web Application Analyze ve bunu kendisi yazmış, Yakup yazmış. Eline sağlık diyoruz. Kodları da inceleyebilirsiniz. Python kodları GitHub linkinde mevcut. Geçiyorum Ömer Doğan'a. Ömer Doğan biliyorsunuz gönüllü olarak zaten Etik Hacker olma kursunda asistanlık yapıyor ve devamlı bize uygulamalarını, yazdığı araçları paylaşıyor. Ömer Doğan'ın bir kere Whoami uygulamasını daha önce paylaşmıştık. Tekrar paylaşıyorum. Zira Whoami sizin anonim olarak internette gezmeniz için birçok önlemi almanıza yardımcı oluyor. Ve bu proje devamlı geliştiriliyor arkadaşlar. Şu anda son versiyonda ama Ömer daha da bunu geliştireceğini söylüyor. Bir kere Whoami'ye da bakmanız gerekiyor. Ama Unknown dediği uygulamayı Ömer'in daha önce paylaşmamıştık. Unknown uygulamasında özellikle şifreleme yapmak için hem metinlerinizi hem şifrelerinizi hem de dosyalarınızı güzel bir uygulama. Aynı zamanda şifreledikten sonra mesela dosyalarınızı bildiğiniz o anahtar kelimeyle tekrar decrypt edebiliyorsunuz. Yine eline sağlık diyoruz ve daha da güzeli Python kodlarına yine GitHub'tan ulaşabiliyorsunuz. Ömer'e de çok teşekkür ediyoruz. Özellikle de bu kodları bizle şeffaflıkla paylaştığı için. Geçiyorum Enes'in uygulamasına. Where is it made? Ama bu bir quiz uygulaması. Aslında sadece nerede yapıldığı quiz'i değil, içerisinde birçok quiz barındırıyor. Yani birçok aslında kategori barındıran bir quiz uygulaması. Mesela işte logo quizleri, burası neresi, bu nerede yapıldı gibi kategoriler var. Ve gayet de güzel gözüküyor. Eline sağlık diyoruz. Umarız çok kısa zamanda güzel başarılara imza atarsın. Geçiyorum son uygulamamız Investment Tracking. Mahir Uslu bir iOS uygulaması yollamış. Bu uygulama içerisinde hem kendi yatırımlarınızı takip edebilir hem de içerisinde bulunan yüzlerce altın para, kripto para, hisse alımı vesaire, hani bu konularda bilgi ve güncel bilgiye ulaşım açısından faydalanabileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Tüm burada paylaşım yapan arkadaşlara elinize sağlık diyorum. Mutlaka bu uygulamaları indirip bu araçları kullanıp işte GitHub'da ise starlayıp, App Store'da ise Google Play'de ise indirip arkadaşlara destek olmanızı rica edeceğim. Aynı zamanda siz de yarın öbür gün bir uygulama yaptığınızda sizin için de bu ricayı yenileyeceğimi belirtirim. Bu konuda bir benle başarı paylaşımı yapmak isteyen herkesi hem Udemy mesajlarında hem de web sitemden bana ulaşabileceğini tekrar hatırlatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bültende görüşmek üzere.